Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kuma geldik. Hadi beraber oyun oynayalım.
Hayvanların şimdi havuza.
Hadi kaydır bakalım.
Tamam. Gergedan havuzda.
Şimdi sıra bende.
Sonra da
Hop.
şimdi sıra bende. Hop.
Ama bu biraz büyük değil mi kaydırık için Mehdi?
Büyük. Hop.
Dur bir saniye Mehdi. Şunu düzeltelim. Şimdi tekrar al.
Üzgünüm. Çok üzüldüm.
Kamyon da yüzüyor.
Bana orada mı?
Yumak da yüzdü.
Aa, benim ördeğim.
Evet.
Peri sıra sende hayatım.
Vak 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 vak.
Sen de kaydır. Ah, kaydırak düştü. Hemen yerine koyalım.
Vak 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 vak. Vak. Şimdi sıra ben. Hı? Yavrum.
Şimdi sıra bende.
Ben.
Hop.
Şimdi sıra bende.
Sonra da bende. Hop.
Hop. Zürafa. Sen niye gelmiyorsun kuma?
At.
Sen niye kumlu havuza gelmiyorsun?
Hangisi gelmiyor kızım?
O zürafa.
Burada.
Zürafa çok büyük demiştiniz. Onun için gelmiyor.
Ben de
Gel bakalım.
ama bunu
Ama bu havuz bayağı doldu. Öbür havuzu getirelim mi?
Olur.
Tamam.
Şimdi öbür havuzda.
Bu havuzumuz biraz kum olmuş.
Şimdi hemen çıkartalım.
Hı.
hop.
Kaydırağımızı kuralım. Şimdi devam edin.
Peki. Hayır. Evet. Hop. Kum evet. Kum evet. Çok güzel. Bak. Yang gong
Bak.
Mehdi.
Yine yine yine.
Ve dön.
Kepçe.
Aa, bu sefer de bu havuz boş kaldı.
Kamyon.
Bu arkadaşlar henüz havuza girmedi. Bunları da atalım mı çocuklar?
Olur.
Hayır, kendi.
Oğlum bu havuz doldu ama.
Hayır, donmadı.
Dolmadı mı?
Hayır.
Bence dolup taştı.
Donmadı.
Bak zürafa kum kum kaldı. Evet.
Köpek, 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 köpek. Bu senin, bu senin. Biraz daha kum olayım en iyisi ben. Hadi sizi yıkamayayım böyle.
Ben. Dur.
Hop hop hop.
Bu yaşlılar.
Yaşasın. Şöyle kumları temizleyeyim. Evet, çok güzel.
Pırıl pırıl oldu.
Pırıl pırıl bir kum oldu. Şimdi seni kullanalım.
Hepsi değil.
Burnum kirlendi.
Önce yapar ona bu hayvan.
Herkes Şimdi
Oğlum sen o kadar oyuncak doldurdun ki suyu da bitti değil mi? Havuzunun suyu bitmek üzere bak.
Gördün müsün?
Tekrar mı dolduralım? Tamam, havuzunuzu tekrar dolduralım.
benimkini tazele.
Tamam. Önce bu havuzları boşaltalım.
Ben de diyemem.
Ben dökerim.
Tamam, bir sonraki sefere de sen dökersin oğlum.
Ben de dökerim.
Bir havuz doldu.
Bir hayvan.
Aa, eğlenceli.
Eğlenceli ha.
Ama hayvanların yanına koymayacaksın.
Ama hayvanların yanına koymayacak.
Tamam.
Hadi işlerine kum at ve tazele benim.
İçine kum dolduruyor. Önce sonra koyuyor, sonra koyuyor.
Yok eden taşını şu başka yerde yıkayan taşını yıkadık. Şimdi içine biraz daha taş atıp
Kum havuzu mu yaptınız?
evet kum havuzu.
Tamam.
Ben yıkayayım.
Sonra da ellerimizi durulayacağız ve hayvanlarımızı yıkayacağız.
Tamam.
Ben iki tane.
Ve deniz kızlarını tabii. Hop, bir kum havuzu olsun bu. Hop, çok güzel kum havuzu.
Hop. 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 Hop.
Hop.
Ben seni çağırdım.
Hoppala. Hop.
Arka.
Hop.
Hop.
Şimdi arkamda her yerimi yıkayayım bakalım.
Ben bunları yıkayayım.
Kirli oldu. Hoppala, temiz temiz bir kuzu olacağım ben.
Burada. Burada.
Temiz keçi olacağım. Çok temiz bir keçi olacağım.
Bunlar da. Peki neden sen buraya koydun?
Ne açılıyor?
Ben de buradan çekiyorum.
Tamam, çek oğlum.
Hayvanlar. Hepsini çektim bak. Yön, yön, yön. One, six, one, six,
Oğlum İngilizce rakamları mı saymak istiyorsun? 1,
one,
2,
two,
3,
3,
3,
three,
4,
four,
5,
five,
6,
6,
7,
7,
seven.
8, 9, 10.
8, 9, 10.
Aferin.
Sen hangisi sen?
10, 10 demek oğlum.
Sen? Bu sende.
Bu 10 mu?
Evet, 10.
Olur, 10. hayvan olsun o.
Bunlar Nereye koyuyorum?
Mehdi, arkadaşları bize tanıtır mısın? O kim?
Evet.
Bakabilir miyim Mert'e?
Bakın.
Evet, Rafadan Tayfa Mert değil mi?
Evet.
Başka kim var?
Hayır.
Bu kim?
Kamil.
Kamil,
Gergedan.
Gergedan,
Fil.
Fil,
Kapan.
Kaplan, Akın,
Akın. Gergedan. Yumak.
Yumak,
Kedi.
Kedi,
Ve kurume.
Kuzume.
Kısa ağacı.
Su aygırını göremedim. Bakabilir miyim?
Kısa ağacı bak.
Çok güzel, bak kuşları gördün mü?
İki tane. Saatini götürdü. Evine geliyorum.
Uçtular.
Ne varmış burada?
Başka kim var Mehdi? Bunlar kim?
Köpek burada. Buradayım neydi? Kapan.
Leopar,
Yok. Aslan.
Aslan,
Ördek.
ördek,
Zürafa.
zürafa,
Büyük zürafa.
büyük zürafa.
Bu büyük zürafa annesi. Bak.
Anne mi?
1, 2, 3.
3 tane işareti mi var? Onlar nedir? Göster bize.
Bu kepçe, burada kepçe, burada kamyon.
Evet, çok güzelmiş. Peri ne oldu?
Keçim koyalım.
Keçini mi kaybettin? Gömdün mü onu?
Gömdüm.
Hadi arayalım. Kaz bakalım elinle.
Şurada bir şey var.
Bakalım.
Keçim buraya gelmiş.
Bu değil mi Peri?
Hayır.
Başkası mı var?
Küçük.
Sana yardım.
Tamam, ablaya yardım et. Çok yaşa.
Gel.
Aa, keçiyi buldu.
Nereden?
Kumdan buldun, bravo sana.
Aa, şimdi de koyup.
Tekrar mı kayboldu? Mehdicim, arama kurtarma ekibi. Hadi keçiyi bul bakalım.
Da ben bu sefer ben buldum.
Ah, Peri buldu.
Ben buldum.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.